Şimdi de Azerbaycan'a, Bakü'ye gidiyoruz. Bakü'de 8. TÜRKİYE-AZERBAYCAN TÜRK Film Günleri başlıyor. Bu yıl Hülya Koçyiğit'in onur konuğu olduğu etkinlik bugün Nizami Sinema Merkezi'nde düzenlenecek görkemli bir gala gecesiyle başlayacak. Gala öncesi usta oyuncular Yunus Emre Bakü Enstitüsü'nde öğrencilerle söyleşi yapıyorlar. Fatih Avanos da onları takip ediyor. Hemen dönelim Bakü'ye.
8. kez düzenlenecek Türkiye-Azerbaycan Film Haftası artık bugün başlayacak ve 30 Eylül'e kadar sürecek hafta boyunca Türkiye'den, Azerbaycan'dan oyuncular ve bu noktada yapımcılar bir araya gelecekler. Arkamda bir kalabalık görüyorsunuz. Kameraman arkadaşım Ahmet Halilov size onu gösteriyor. Neden? Çünkü Bakü Yunus Emre Enstitüsü'ndeyiz. Burada film haftası boyunca Türkiye'den gelen oyuncular ve yönetmenler öğrencilerle, Azerbaycan'dan yine bu noktada vatandaşlarla, gençlerle bir araya geliyorlar. Bir söyleşi gerçekleştiriyorlar. Etkinlik dediğimiz gibi bugün başlıyor. Nizami Sinema Merkezi'nde düzenlenecek görkemli bir galayla bugün başlayacak film haftası. Bu yıl film günlerinin en önemli konuğu şu anda ekranlarınızda Türk sinemasının efsane isimlerinden Sayın Hülya Koçyiğit olacak. İlk kez Azerbaycan'a bir ziyaret gerçekleştiriyor usta sanatçı ve gala töreninde de hayranlarıyla bir araya gelecek. Gecenin açılışında da yine Koçyiğit'in başrolünde yer aldığı 1973 yapımı Gelin filmi gösterimde olacak. Etkinliğe yine katılacak diğer önemli isimler arasında Savaşçı dizisinin yıldızı Berk Oktay, Aşk Bağları filminin oyuncuları Anıl Altan ve Duygu Mercan'la ünlü müzisyen Arslanbek Sultanbekov da yine burada gelen usta isimler arasında olacak. Hafta boyunca Rafadan Tayfa yine Azerbaycanlı çocukların büyük ilgisini çekecek ve Aşk Bağları gibi filmlerde yapımcılarıyla birlikte hafta boyunca sinema severlerle bir araya gelecek film günleri ve bu etkinlik Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı, Azerbaycan Kültür Bakanlığı, Azerbaycan Cumhuriyeti Sinematografi Ajansı ve Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nin desteğiyle Yerel Düşünce Derneği tarafından organize ediliyor. Yerli Düşünce Derneği Başkanı Sayın Metin Gündoğdu da yine bu etkinlikte ev sahibi olarak yer alıyor. Oldukça önemli, iki ülkeyi sinema ve kültür alanında yakınlaştıran bir etkinlik 8. kez düzenlenecek dediğimiz gibi.
Ve etkinlik boyunca gösterilecek filmlerin tamamının ücretsiz olduğunu yeniden hatırlatmakta fayda var. 5 gün boyunca Türk sinemasının o seçkin örneklerini Azerbaycanlılar, Bakülüler izleme fırsatı bulacak. Yine etkinlik boyunca, hafta boyunca iki kardeş ülkenin sanat ve kültür alanındaki işbirliğinin en güzel örneklerinden biri de yaşanmış olacak ve yine iki ülkeden Sinema Genel Müdürlüğü'nden yetkililerin de yeni projeler ve işbirliği olanaklarını ele alacaklarını ifade edelim. Ve 5 gün boyunca yine Türkiye-Azerbaycan ortak yapımlarından Narginli Sona'da yine burada 1918 yılında Bakü'yü işgalden kurtaran Kafkas İslam Ordusu'nun askerlerinin esir düştüğü Nargin Adası ve oradaki esirlerin Azerbaycanlılar tarafından oradan çıkarılması için verilen mücadeleyi anlatan bir belgesel. O da çok ilgi çekeceğini ifade edelim. Dediğimiz gibi söyleşi devam ediyor. Burada sinema okuyan öğrenciler hocalarıyla yine geldiler. Başta usta sanatçı Hülya Koçyiğit olmak üzere diğer oyunculara soru soruyorlar. Özellikle Türkiye ve Azerbaycan arasında sinema alanında çekim noktasında farklılıklar neler? Oyuncular arasında farklılıklar neler? Bir etkileşim, bir tecrübe paylaşımı da olduğunu ifade edebiliriz. Bakü Yunus Emre Enstitüsü'ndeki bu etkinliğin ardından oyuncular bu kez T3 Vakfı'nı ziyaret edecek, Bilim Bakü Merkezi'nin oradaki öğrencilerle bir araya gelecekler ve akşam da yine o muhteşem gala için Nizami Kino Merkezi'nde olacağımızı ifade edelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.